İlk 15 dakika çok önemli ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar. Uzun kullandı. Coşkun koşuyor. Defansın arkasına sarktı. Top Onur çıktı ve aldı. Coşkun uzaktan sert bir şut out. Şimdi Serkan sol kanatta nefis çekti Serkan. Bir çalım daha Serkan yerden bir top içeriye Coşkun ön direkte. Şimdi topu sahibi nefis geçti Coşkun son çizgi. Ortası arka direğe kafa vuruşu kaleye doğru mu? Hayır. Hayır. Cihan uzaklaştırıyor bu arada. Karşılaşmanın hakemi yan hakemine uydu. Mehmet Akif kafasını kaldırdı. Pas verecek arkadaşını aradı, buldu Serdar. Şimdi Coşkun. Coşkun kaleye doğru dışarı gitti. Coşkun bir dal değerli izleyiciler. Ve ikinci yarının ilk düdüğünü çalıyor. Eskisehirspor gol arıyor, baskısını artırıyor. Engin geriye doğru Birol. Birol sert vuruş ama isabetsiz. Şehmus. Sezer çizgide, o da çizgiye indi. Şehmus. Ortada iki arkadaşı var. Üç kişi oldular. Şehmus ceza sahasında. Şehmus yerde. Oyun sürüyor. Bu arada bayrak kalktı. İki oyuncu birden yerde. Serdar ve Saffet. Ve kırmızı kart. Daha önce 51'de sarı kart görmüştü Saffet. İkinci sarı kartla birlikte kırmızı çıktı. Karsiyaka 10 kişi kaldı. Engin, şimdi Sezgin. Top oyun alanı içinde, ortada 3 oyuncu, ortaya Ömer geldi. Kale boş ve gol! Top ağlara gidiyor. Eskişehir şu anda yıkılıyor. Serdar Özbayraktar sonunda golünü atıyor. 81. dakika. Eskisehirspor 1, Karsiyaka 0. Serdar ayakta kaldı. Serdar sıyrıldı. Pasını da verdi. Ceza sahası. Ömer, Engin geldi. Ömer karşı karşıya. Ömer ortaya, Engin dışarı attı. Dışarı attı. Uzun top. Ahmet kafaya çıktı. Ahmet sağ kanada doğru ama kısa düştü. İkinci hamle. Atilla ve son düdük geliyor. Eskisehirspor kazanıyor.